ودماغي بتعمل بام بام.
Fransa'da manşetlerde yine Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan var. Bu kez Le Journal du Dimanche dergisi habere imza attı. Dergi Ankara'nın Fransa'da büyük bir nüfus sağladığını belirtti. Fransız istihbaratının girişimleri yakın takibe aldığına değindi.
Fransa'da artan Türkiye etkisini mercek altına aldılar. Manşetlere yine Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı taşıdılar. Habere Fransız dergisi Le Journal du Dimanche imza attı. Türkiye'nin vakıflar yoluyla ülkelerinde gerçekleştirdiği faaliyetlere değinildi. İstihbarat servisinin Elize Sarayı'na gönderdiği bazı raporlara atıfta bulunuldu. Endişenin arttığı ifade edildi. Dergi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ayrıca iki bin on sekiz yılındaki Paris ziyaretinden de hatırlatmalarda bulundu. Erdoğan'ın Fransız Müslüman İnancı Konseyi liderlerine yaptığı konuşmaya yer verildi. Cumhurbaşkanı'nın Fransa'daki Müslümanlar bizim korumamız altında, size dokunanlar bize dokunmuş olur sözleri aktarıldı. Dergi İstihbarat Servisi'nin Türkiye'nin Fransa'daki faaliyetlerini sıkı takibe aldığını öne sürdü. Özellikle Türk vakıfların açtığı okullardan bilgi toplandığı kaydedildi.
ودماغي بتعمل بام بام.
Fransız haber sitesi Atlantico. Erdoğan Paris'ten üç saat uzaklıkta Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden kuruyor. D N A'sını Fatih Sultan Mehmet'ten alıyor.
ودماغي بتعمل بام بام.
Fransız medyası, gündemine yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı taşıdı. Erdoğan'a yönelik sık sık nefret içerikli yayınlar yapan Fransız medyasında, bu kez de ilginç bir iddiada bulunuldu. Atlantico adlı Fransız haber sitesinde yayınlanan yazıda, Erdoğan'ın Osmanlı İmparatorluğu kurduğu ifade edildi. Yazıda, Erdoğan Paris'ten üç saat uzaklıkta Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden kuruyor. D N A'sını Fatih Sultan Mehmet'ten alıyor, cümlesine yer verildi. Yazıda, Türkiye'nin Karabağ ve Libya'da egemenliğini arttırdığı ifade edilerek, Türkiye'nin savunma sanayisine çok büyük yatırımlar yaptığı belirtildi.
Şahlan artık ey deniz, şanlı dostlar geliyor.
Macron hükümetinin İslam'a savaş açmasının ardından yaşanan gelişmeler üzerine, Türkiye karşıtı ve ırkçı yayınları ile bilinen Fransız Le Point dergisi, bu hafta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan bir içerikle çıktı. Erdoğan'ın fotoğrafının üstüne, Fransa'da, terör anlamında kullanılan İslamist kelimesini yerleştiren dergi, Fransa, uluslararası İslamist terör karşısında. Yeni saldırılar, her yandan gelen tehditler ve Batı'nın korkaklığı. Yalnız mıyız? İfadelerini kullandı. Derginin sosyal medya hesabından da içeriğe ilişkin paylaşımda bulunularak, Fransa İslamcı Enternasyonel ile karşı karşıya. iki bin on beş saldırılarının ardından dayanışmadan uzak olan Fransa, bugün her taraftan saldırıya uğruyor, denildi.
Le Point, daha önce, etnik temizlik Erdoğan'ın metodu. Erdoğan'ın Avrupa'yı tehdit etmesine izin verilmeli mi? İfadelerini kullanmıştı. Türkiye düşmanı dergi ayrıca, Erdoğan ensemizde. Abone olarak, bize yardım edin, diyerek, abonelerinden destek talebinde bulunmuştu.
ودماغي بتعمل بام بام.
Fransa, geçmişte olduğu gibi şimdilerde de kalleşlikte ve kirli hesaplarda sınır tanımıyor. Türkiye'nin karşısında ve aleyhinde hangi dernek, cemiyet, örgüt, topluluk varsa Fransa daima onların yanında yer alıyor.
Fransa Doğu Akdeniz'de karşımızdadır. Libya'da karşımızdadır. Suriye'de karşımızdadır. Dağlık Karabağ'da karşımızdadır. Afrika'da karşımızdadır.
ودماغي بتعمل بام بام.